Güvercinkler. Olmuyor böyle. Yiyorsunuz, yiyorsunuz, uçmuyorsunuz. Tavuk musunuz, güvercin misiniz? Hı? Şimdi gaza gelip iki kanat sallamayla olmuyor o işler. Uçacaksınız. Bak kimse gelmiyor kanala. Sen ancak tıkınıyorsun. Az ye lan. Şunu da taklacı diye aldık. Takladan başka her şey yapıyor. Ya uçarsınız ya sizi satarım bakın. Heh, gaza geldi iki tane attın şükür. Seriye bağlaman lazım. Elin kuşu 10 tane peş peşe atıyor. Sen ne yapıyorsun lan? Hı? Zorla kuş uçuruyoruz. Kuş musunuz, tavuk musunuz? Reytinglerimiz düşüyor. Abonelerimiz kaçıyor. At lan biraz takla. Bak atmadı geliyor namussuz ya. Namussuz, namussuz.
Dönüyor bak.
Ona bir daha yem vermeyin.
Bizim bastım abi. Bal bas gene ha.
Ancak sevişiyorsunuz, yumurta yapıyorsunuz. Başka yaptığınız bir şey yok sizin. Ne katıyorsunuz siz bunların ilaçlarına, sularına? İlaç mı katıyorsunuz?
Kenevir veriyoruz kenevir.
Kenevirden midir o?
Kızgınlaştırıyor kenevir.
Ancak yumurtluyorsunuz. Uçun, uçun, kuş olduğunuzu hatırlayın. Sen karabaş, namussuzun önde gidenisin sen.
Yani. Adem gibi başın kara.
Bak hala sulanıyor, hala sulanıyor. Ulan şuna kenevir vermeyin, şu namusuza kenevir vermeyin. Bak uçmayan varsa pazar günü hepinizi pazara götüreceğim. Satacağım sizi yok parasına. Güzelliğinden de utanmıyorsun, uçmuyorsun. Bak yeme gelince atlıyorsun hemen. Uçmaya geldi mi tırs. Bak yemi görünce nasıl geliyorsunuz? Namussuzlar sizi. Ekmek düşmanları sizi. Ha, takla atar gibi bir de geliyor namussuz. Bari yeme gelirken takla at lan iki tane. Hak et. Bakacağım kim daha çok yemi.
Ama hepsi Mardin değil, hepsi takla atmaz.
Ay biz de Mardin'e konuşuyoruz arkadaşım.
Evet evet.
Bunu vereyim. Düşürmüşsün kuşu.
Heh, gel uçmayan kuş bile bak yemi duyunca geldi.
Ama iyi açıldı ha onun kanadı.
Sanki kelebeklerin çok iyi sarıyor da.
<laughs>
Bunları satalım, bıldırcın alalım. İşteyse yerik la.
Ha, vallahi iyi olur.
En azından o kadar yem veriyoruz, ediyoruz, uçmuyor, etmiyorlar. Sizi satıp bıldırcın alacağız la.
Zaten değiştireceğiz bunları. Bir 10 tane yakını çıkacak.
Tamam. Tamam.
Satacağız.
Ona göre ayağınızı denk alın.
Yoksa hepsini satarız.
Ha, kadronuz yok. Hiçbir şeyiniz yok. İstediğimiz zaman atarız. Sendikanız da yok. Hepiniz haramlısınız.
Aa, şu amcaoğlu yeni kuş. Siyah baskan önünde karabaş. İki tane siyahın ortasındaki var ya.
Çilli.
Yani o tip yeni kuş.
Neyle çiftleştirdiniz bunu?
O tip. Biz yakaladık.
He, yakaladınız. Tamam, onu video çekek, göstererek bunu kim sahibine vereceğiz diye. Abonemize bir tane hediye edek. He? İstanbul'da.
Tamam, çekiliş yaparız.
Tamam.
Evet, bu hafta çekilişimiz var.
Arkadaşlar, kuşçu arkadaşımızdan sözü aldık. İstanbul'da rahat ulaştırabileceğimiz veya gelip alabilecek bir arkadaşımıza bir tane mi?
Bir tane.
Bir tane kuş. Cins ne? Ne cins?
Tip.
Tip mi? Ne tipi? Ben tipinden anlamam.
Tipi tip.
Cinsi tip.
Ama eski tip. Taner yakala göster tipi.
Eski tip. Bir tane gösterin.
Bu kuşu hediye ediyor.
Bir sonraki videoda gösterelim kuşu. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atın. Tuncay'ın kanalını güçlendirelim arkadaşlar. Haydi let's go.